Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle bir deney etkinliği yapacağız. Gerekli malzemelerimiz aynı boyutlarda 2 adet mum. Bu mumların aynı büyüklükte olması önemli bizim için. Bir küçük bardak ama mumumuza geçecek kadar. Yani bakın mumum bardağımın dibine değmiyor. Bu çok önemli. Ve bir büyük cam kase. Cam olması da önemli çünkü mumumuzun sönüp sönmediğini bu şekilde gözlemleyeceğiz. Ve bir adet çakmak. Çakmağı bildiğiniz gibi büyüklerimizin yardımı olmadan asla ve asla kullanmıyoruz. Evet, mumlarımı yaktım. Şimdi bir mumumun üzerine küçük bardağı, diğer mumumun üzerine ise büyük cam kaseyi kapatacağım. Acaba ilk önce hangi mumum sönecek? İkisini de aynı anda yaparsam daha uygun bir gözlem sağlamış oluruz. Hazırsanız şöyle alayım. Başlayalım. 1, 2, 3. Gözlemliyoruz. Bakalım hangi mumumuz daha önce sönecek? Ah, gördünüz mü? Bardağın içindeki mum söndü. Şimdi öteki mumu gözlemliyoruz. Şöyle daha rahat görürsünüz. O hala yanıyor. Bakalım ne zaman sönecek? Ben size açıklamak istiyorum. Bardağımız daha küçük olduğu için içinde daha ters kapattığımız zaman içinde daha az hava kalmış oluyor. Ama kasemizi kapattığımız zaman büyük bir kase olduğu için içinde daha fazla hava kalmış oluyor ve mum hava bitene kadar yanmaya devam ediyor. Yani ateşimiz hava ile bir bağlantı içerisinde. Ne kadar çok hava varsa ateş o kadar uzun süre yanar. Hala bakın mumumuz sönmedi. Çünkü içindeki hava hala bitmedi. Ama mumumuz gördüğünüz gibi birazcık daha ateşi küçülmeye başladı. Öteki mumumuz anında sönmüştü. Bakın siz ateşi gözlemlemeye devam edin ve söndü. Çünkü kasemiz çok büyüktü bardağımıza bakarak. O yüzden havanın içindeki hava daha fazlaydı. Evet çocuklar, sizler de deneyinizi istediğiniz gibi bardaklarla ve tabaklarla deneyebilirsiniz. Böylelikle gözlemlerinizi bana iletebilirsiniz. Ama unutmayın ki ateş çok tehlikelidir, canınız yanabilir. Bu yüzden aile büyükleriniz olmadan sakın ama sakın bu etkinliği yapmayın. Sizleri kocaman öpüyorum, hoşça kalın.